Welcome to Turkey. En Garipler Yarışması başlasın.
Kendini bildi bileli de tiki var. Dokunulunca ve şeftali denilince tepki gösteriyor.
Gitti adam. Oğlum bak Serdar.
Bana niye vuruyorsun? Adam söylüyor ya şeftali var diye.
Ben yiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz sabunu, katı sabunu ama ısıra ısıra yiyorum.
Peki neye tiki var? Neye tiki yok ki? Karşısındaki ne yaparsa o da aynılarını yapmaya başlıyor. Mesela karşısındaki biri el çırparsa... Önde ortaya çıkan tikler o gün hareketlerine kayıtsız kalamıyor. Tamam.
Her türlü tik var. Ne ararsan var.
Vay koçum.
Kaseden biraz çorba alınıyor. Gerisi adeta illüzyon gibi. Kaşıktakiler göz açıp kapayıncaya kadar kayboluyor.
Onların tek tutkusu, tek bir kötü alışkanlıkları var. O da toprak yemek.
Ben de bilmem ne yediğimi. Yedikçe yesim geliyor. Buraya yani geliyorduk çanta çanta poşet poşet götürüyorduk ama şimdi iyi kötü evin önüne yıkılıyor, oradan yiyoruz. Bizim evin dibinde bir kamyon var mesela. Seç beğen al yiyorum ben orada.
İlk başta 30 litreyle başladım. Sonra 25 litreye düşürdüm.
Şimdi şu an bile canınız su mu istiyor?
Canım su istedi. Bak dilim kurudu. Nerede soğuk su varsa ona koşuyorum. Susadım ben şimdi yine.
Gülen adam, gülen adam.
Evde, yolda, iş yerinde duramıyor, her an gülüyor. Ona göre koronanın ilacı bile bu kahkahalar.
Bir ablam dedi ne gülüyorsun? Ben dedim valla dayanamıyorum. Hep gülerim. Gülmezsen patlarım.
Almaz, ailesi, yakınları onun bu haline alışkın.